Evet, bugün itibariyle LGS sonuçları açıklandı. Velilerin şu anda araştırdıkları en önemli konu çocuklarımızı hangi liseye göndermeliyiz? Bu konuda da arkadaşlar yüzdelik dilimler önemli. Yüzdelik dilimleri yönüyle de %0,1'e girmiş, %0,2'ye girmiş. Oraya kadar ki öğrencilerimizde aslında tercih yapmaları gereken okullar belli. Mesela devlet okulları yönüyle Kabataş Erkek Lisesi, İzmir Fen Lisesi, Ankara Fen Lisesi bu konuda öne çıkan okullarımız. Buralara da öğrencilerimizi tavsiye ediyoruz. Çok rahat bir şekilde gidip öğrenimlerini görebilirler. Bunun haricinde özel okullar var. İşte Galatasaray Lisesi var, Robert Kolejleri var. Bunun gibi köklü ve gerçekten ne yaptığını bilen okullarımız var. Buralara da öğrencilerimiz çok rahat bir şekilde gidebilirler. İster İstanbul, Ankara, İzmir'de yaşayın, isterse farklı şehirlerde yaşayın. Buradaki okulları bir şekilde gidebilirsiniz. Bunlarla ilgili herhangi bir sorunumuz yok. Esas sorun şurada kaynaklanıyor arkadaşlar. Esas sorun %0,2, 0,3'ten %2,5'a kadar ki dilimdeki öğrencilerimiz için geçerli. Çünkü bu öğrencilerimiz için büyük şehirlerde özel okullar ve devlet okulları var ve kendi şehirlerinde özel okul ve devlet fen liseleri var. Bunlardan hangilerini tercih yapmalı ve kriterleri ne olmalı? Biraz bunun üzerinde durmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi liselerde TYT, AYT, YKS sınavlarına hazırlık yönüyle liseler son yıllarda artık 3 aşağı 5 yukarı bir şekilde öğrencilerini 11. ve 12. sınıfta bu sınavlara hazırlamak için ellerinden geleni yapıyorlar. Neler yapıyorlar? Etütler yapıyorlar, çeşitli kurslar hazırlıyorlar, denemeler hazırlıyorlar, deneme sınavlarını sokuyorlar, öğrenciler için ders çalışma programları yapıyorlar. Bunu çok iyi yapan okullar var. Bunları bu sürecin dışında tutuyorum. Fakat 3 aşağı 5 yukarı her birisi aynı şekilde 11 ve 12'de bu konuya eğilim gösteriyorlar, önem veriyorlar arkadaşlar. Ama benim burada lise tercihinde esas önemli gördüğüm bir husus var. 9. ve 10. sınıf. Hangi okul 9. ve 10. sınıfla ilgili hangi programları yapıyor? Bence veliler esas buraya odaklanmalı. Çünkü ortaokul ile lisenin aritmatiği arkadaşlar çok farklı. Lisede istenen çalışma temposu ve ortaokulda istenen çalışma tempoları çok farklı olduğundan dolayı çocuğun 9. ve 10. sınıfta çalışma temposunu kaybetmeden kişisel gelişimini tamamlaması gerekiyor. İşte bu ikisini beraber götürebilecek okullar tercih edilmeli lisede. Bakın bu devlet okulları olabilir, özel okullar olabilir. Hangi okullarsa bu tür okullar tercih edilmeli. Hocam kişisel gelişim nasıl tamamlanır? Öğrencinin kişisel gelişimi için hangi okulu seçeceğimizi hangi kriterlere bakarak görmemiz gerekiyor. Bunu da şöyle söylüyorum arkadaşlar. Bakın TYT, AYT 4 sene Boyunca hazırlanabilecek bir sınavdır. Evet. Ama 9-10'da biraz daha düşük tempolu ama 11-12'de tempoyu biraz yükselterek ne yapılabilir? Bu sınava hazırlanabilir. Bu sebeple 9. ve 10. sınıflarda iyi okullar, köklü okullar arkadaşlar farklı programlara yöneliyorlar. Mesela ne gibi? İyi öğrenciler için, yüzdelik dilimleri fazla olan öğrenciler için bilim olimpiyatlarına, TÜBİTAK'ın bilim olimpiyatlarına hazırlık çalışmaları yapılıyor. Mesela bunları kesinlikle tavsiye ediyoruz. 9. 10. sınıflarda öğrencilerimiz TÜBİTAK'ın bilim olimpiyatlarını çok ciddi bir şekilde hazırlanmaları gerekir. Matematik dalından, kimya dalından, biyoloji dalından, bilgisayar dalından, farklı alanlardan öğrencilerimiz çok rahat bir şekilde bu programlara hazırlanabilecek okulları tercih etmeleri gerekiyor. Arkadaşlar, iyi öğrencilerimiz için bunu şiddetle tavsiye ediyoruz. Bunların haricinde öğrencinin kişisel gelişimini sağlayacak veya tamamlayıcı çalışmalar, proje çalışmaları, TÜBİTAK'ın her yıl bilimsel proje yarışmaları oluyor arkadaşlar. Bunlara hazırlanabilecek uygun bir proje ile öğrencimiz bu yarışmalara hazırlanabilir. Öğretmenlerin eşliğinde bu yarışmalara hazırlanabilir. İşte öğrenciyi bu yarışmaya teşvik edecek ve bu yarışmalara hazırlayabilecek okullar tercih edilmeli arkadaşlar. Tercih sebebi olmalı. Bunun haricinde arkadaşlar bir ülkenin gelişimini sağlayan en önemli dersler fen dersleridir arkadaşlar. Evet, matematik önemli midir? Önemlidir. Fakat endüstri direkt fenle alakalıdır. Dolayısıyla öğrencilerimizin, velilerimizin okul tercihlerinde laboratuvar çalışmaları kesinlikle çok önemli bir kriterdir. Öğrencilerimizin laboratuvar çalışmalarını çok iyi yapabileceği okullar tercih edilmeli. Öğrencilerimiz, bakın, laboratuvar çalışmalarından kastımız şu değil. Yani öğretmen deneyi yapsın, öğrencilerimiz deneyi izlesin. Hayır, bunu kastetmiyoruz arkadaşlar. Bizzat öğrencinin kendi deneylerini kendisi yapabileceği, öğretmeni ya da laborantlar eşliğinde deneylerini yapabileceği okul tercihleri yapılmalı arkadaşlar. Hocam bunlarla sınırlı mı kriterler? Hayır. Bakın günümüzde en önemli şey globalleşmedir arkadaşlar. Globalleşmek için de sizin global bir dil olan İngilizceyi çok iyi konuşabilmeniz, anlayabilmeniz, yazabilmeniz, dil bilgisini çok iyi öğrenebilmeniz gerekmektedir. Dolayısıyla bu konuda öğrencimiz yurt dışında da üniversiteleri tercih edebilir, Türkiye'deki üniversiteleri de tercih edebilir. İşte öğrencimiz hangi, nerede üniversiteyi, hangi ülkede üniversiteyi tercih edecekse okulumuz bu yönde öğrencimizi yönlendirme yapabilmeli. O ülkenin gerekli şartlarını ayarlayabilmeli. TOEFL'mış, IELTS'miş, SAT'miş Bu sınavları hazırlayabilmesi lazım. İşte bu sınavları hazırlayınca büyük okul oluyor okulumuz arkadaşlar. Dolayısıyla bu tür okullar tercih sebebi olmalı. Bunların yanı sıra artık sadece lise diploması yetmiyor. Yurt dışına açılması için öğrencimizin yanında farklı diplomalar vermesi gerekiyor. Mesela şu anda en revaçta olan diplomalardan bir tanesi AP diploma diye bir diploma var. Bunları büyük okul diyorsak, öğrenci hangi okulu tercih edelim diyorsa bu diplomaları verebilen okullar tercih sebebi olmalı diyoruz. Bunların yanı sıra öğrencinin kişisel gelişimini tamamlayıcı çalışmalar olarak sportif faaliyetleri destekleyebilmeli. Bunun yanında öğrencimiz eğer bir enstrüman çalabiliyorsa bunu destekleyici okullar tercih edilmeli diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla okul tercihi konusunda tek kriterimiz TYT, AYT'ye iyi hazırlıyor olmamalı. Ya da işte ne diyoruz? İşte benim oğlum, kızım 9 ile 5 saatler arasında güvenli bir yerde dursun. Akademik yönüyle işte idare etsin diyorsak arkadaşlar biz bir veli olarak aslında doğruyu yapmıyoruz. Okul tercihlerinde bu kriterlere dikkat etmeliyiz. Eğer bir okula kaydedecekseniz öğrencinize bunları sormalısınız. Bakın bunlar yapıyor musunuz? TYT, AYT hazırlamanın dışında benim öğrencime neler vaat ediyorsunuz şeklinde velilerimiz okullara gittiğinde okul yöneticileri bunları danışmalı arkadaşlar. Bu serimize devam edeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz. Beğenmeyi unutmuyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.